Tekerleğin icadından hayatımıza giren bu araçlar her geçen gün yeni modelleriyle bizi şaşırtmaya devam ediyor. Teknoloji ile birlikte arabalar da hayatımızın önemli bir parçası haline geldi. Sıradan olmuş arabaları sevmeyenler bu tip arabalara yönelebiliyorlar. Bu listedeki arabaları görünce hem şaşıracak hem de sürmek isteyeceksiniz. Videoya başlamadan önce böyle değişik videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte var olduğuna inanamayacağınız 10 Sıradışı araba. 10 numara Humrider. Bu videodaki araca sahip olsaydınız yoğun trafik sizi asla engelleyemezdi. Videoda aracın şoförü trafikte takıldığı noktada bir düğmeye basarak aracı robot kolları üzerinde yükseltiyor. Böylece diğer arabaların üzerinden geçiyor ve sıkışıklığa takılmadan yola devam edebiliyor. Videodaki araç ise Slovak viral reklam uzmanı Michael Krivicka'nın fikri. Reklam için özel üretilmiş bu aracı Kaliforniyalı A2 SFX şirketi tasarlamış. Araç geçerken videodaki gibi yükseliyor. Yani özel efektler söz konusu değil. Ama tabii ki normalde trafiğe çıkmasına izin yok. Yine de çok orijinal bir fikir olarak tarihe geçmiş durumda. 9 numara Kolim Tak Çıkar Karavan. Belki de olup olabilecek en kullanışlı araçlardan bir tanesi. Araç iki kısımdan oluşuyor, ön ve arka olmak üzere. Aracın özelliği ikiye ayrılabiliyor olması. Bütünken bildiğimiz bir karavan ama ihtiyaca göre aracı ikiye ayırıp öndeki parçayı alıp gidebiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Aracın ön tarafı normal bir hatchback araçtan farksız. Araç o yüzden çok kullanışlı. Ara sokağa veya karavanla girmek istediğiniz herhangi bir zaman aracı uygun bir yerde ikiye ayırabilir ve sadece ön tarafıyla devam edebilirsiniz. 8 numara Rinspeed Scuba. İsviçreli iş adamı aynı zamanda Rinspeed otomobil firmasının sahibinin sıkı bir James Bond hayranı olmasından dolayı ortaya bu araç çıkmıştır. Firma sahibi The Spy Who Loved Me adlı filmden biraz fazla etkilenip neden olmasın diyor ve 2008 yılında araç gösterime sunuluyor. Hem karada hem de suda ilerleyebilmesi için elektronik aksam kullanmıştır. Araç karada 120 km hıza ulaşabilirken suda ise 3-6 km hızla gitmekte. 7 numara UFO araba. UFO araba veya uçan daire bir diğer modifiye edilmiş Volkswagen Beetle'dır. Genellikle Nevada, Black Rock City'de bulunan popüler haftalık fantezi festivali Burning Man gibi kongrelerde ve sanat gösterilerinde göstermek için kullanılmakta. Beetle ilk çıktığında sahiplerinin birçoğu bu aracı UFO gibi görüyor olmalılar ki bu durum onları garip uçan daire modeli fikrine itti. Beetle modelinin daha komik versiyonları her yıl olduğu gibi Haziran ayı boyunca New Mexico'da Two Car Show Weekend için üretilmekte. 6 numara Hayallerindeki piramit araç.
Evet, başlıkta da belli olduğu üzere aracımız üçgen. Tasarımı George Zanis, yaratıcısı Sugar Crow işbirliğiyle yapılmış araç elektrikle çalışmakta. Benzin fiyatlarını düşündükçe aslında gayet makul bir araç gibi. Yaklaşık 3,5 saatte dolan şarjıyla 144 kilometre yol gidebiliyor. Araç 80 adet kurşun asit batarya ile desteklenmiş olup 4 farklı bağımsız motoru bulunmakta. Bu da aracın kendi etrafında 360 derece dönmesine olanak sağlar. 5 numara Batman Tumbler 2013 Gumball 3000. Bu araba kelimenin tek anlamıyla ateş ediyor. Middle Eastern'ın Team Galactic adlandırdığı bir grup tarafından yapılmıştır. Her sene Gumball 3000 yarışını tamamlamakta. 3 koltuğu olan araç 495 beygirlik Chevrolet V8 ile güçlendirilmiştir. Gördüğünüz gibi Batman'in arabası gerçek hayatta kullanıma hazır. Daha önceden de Batman'in arabaları yapılmıştı. Fakat bunun yapılma amacı tamamen farklı. Çünkü bu Batman Tumbler ünlü Gumball 3000 yarışlara bile katılabiliyor. Bu hale gelebilmesi için 1.6 milyon dolar harcandı. Şu an için sadece saatte 100 mil yapabildiği için yarışı kazanabileceği söylenemez. Fakat bu arabanın arkasındaki Suudi Arabistanlı zengin şov yapmak için daha fazla para harcamaya hazır gözüküyor. 4 numara Uzay Mekiği Arabası. Çılgın mekanizma içerisinde özel araçlar ve uzay mekiği tutkusunu birleştiren Ron Heitman aracı uzaydan daha ziyade ikamet ettiği Ohio eyaletinde kullanmak için tasarlamıştır. Bu araba 1973 model Oldsmobile Toronado üzerine Cleveland Eğlence Parkı'ndaki eski uzay mekiğinin parçaları eklenerek üretilmiştir. 8,5 metre uzunluğundaki bu araca 10 yetişkin ya da 15 çocuk oturabilir ve en yüksek 218 kilometrelik hıza ulaşabilmekte. Roket arabayı Kuzeybatı Ohio'da kullanırken görebilirsiniz. Ayrıca doğum günleri, toplantılar, blok partileri, geçit törenleri, düğünler gibi birçok etkinlik içinde kullanılmakta. 3 numara Subaru Autobot. Franco Subaru tarafından yapılan başka bir başyapıt olan Subaru Autobot bugüne kadar görülmüş en çirkin arabadır. Etkileyici tasarım İsviçreli yarışçı Freddy Lenhard'a bir hediye olarak tasarlanmış olsa da hediye terimi bu otomobil için biraz sönük kalabilir. Bu araç 2010 Senor Motor Show'da gösterildi. Tamamen düz ve garip şekilde yükselen ön camı veya kapı aparatı ile Lamborghini tasarımı. 500 beygir gücüne sahip Ferrari V12 motorunu alan araç hem kötü klasik süper araba olmayı başardı hem de dev bir karmaşanın ürünü oldu. 2 numara Honda Fuyajo. Honda Fuyajo yani uykusuz şehir, görünüşe göre gece kulüpleri baz alınarak tasarlanmıştır. Tekerlekler üzerindeki bu ütü 1999 Tokyo Otomobil Fuarı'nda gösterildi ve kutu şeklindeki uzaylıya benzeyen görünümünden dolayı gösterildiği tarihten itibaren alay konusu oldu. Bu tuhaf konsept arabanın tasarımının Toyota gibi firmalar tarafından üretilen birçok estetik otomobilin yapımında kullanıldığını düşünmek bile bizleri oldukça şaşırtıyor. 1 numara Tanghua Detroit Balığı.
Yıllarca otomobil şirketleri mükemmel bir amfibi araç üretmek için uğraşıp durdular. Fakat sonucu böyle olmamalıydı. Tankua markası Detroit Fish ilk olarak 2008 Detroit Araba Fuarı'nda gösterildi. Bu amfibi araç bir balıktan daha çok sihirli okul otobüsünün, Beatles'ın sarı denizaltının ya da Oscar Mayer'ın Wienermobile'ın çirkin bir versiyonunu andırmakta. Ama yüzebildiğini de ayrıca belirtelim. Bonus: Truva atı arabası. Bu araba bugüne kadar yapılmış hem en ilginç hem de en havalı araba. Larry Fullerton'a ait bu arabanın tuhaf arabalar arasında 60'ların sonunda Fullerton'ın 1981 yılındaki ölümüne kadar dünya şampiyonluğunu elinde tutmuştur. 1972 NHRA dünya şampiyonu olarak dünya rekoru kazanmıştır. Arabanın daha yakın zamanda uyarlanmış haline Yunanistan'a istilada yardımcı olan Truva atını anımsatan tam anlamıyla tahtadan bir at eklenmiştir.